Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün akşam menüsünde bizim kuru fasulye var. Milli yemeğimiz malum. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Fasulyelerimi ben önceden ıslamadım. Sonradan akıl ettiğim için şöyle biraz haşladım. Güzel haşlanmış. O yüzden düdüklü tencerede yaparım normalde. Bugün normal tencerede yapacağım. Etlerimi böyle soteliyorum. Güzelce kavuruyorum. Sonrasında soğanla, kuru domatesle, baharatları ve salçayla pişireceğim. Fasulyeyi de ekleyip Allah izin verirse akşam yemeğimiz hazır olacak. Yanına da pilav. Şöyle mercimekli bulgur pilavı yaptım. Bulgur pilavını mercimekli dediğin an tereyağısı olmazsa olmaz. Bu da tereyağı yapıyorum. Fasulyemiz de şöyle pişti. Şöyle tereyağını yaktım arkadaşlar. Evet, biraz sıcak olmuş. Mercimekli bulgur pilavı dedim mi? Tereyağsız düşünemezdik. Oo, çok sıcak. Tutak bulamayacağım şu an. Şöyle dökeceğim. Mis mis mis.